Hepinize yeni P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmuyor. Tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atladık. Bakalım bugün başıma neler gelecek bilmiyorum ama elime ilk gelen silah yine Uzi olduğunu düşünürsek çok da mantıklı güzel şeyler gelecekmiş gibi durmuyor ama yine de şöyle bir bakalım etrafa derken bayağı bir gelen giden var abi. Bu arada efendim şimdiden bayramınız mübarek olsun. Siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle köydeyim, o yüzden yayın da yapamayacağım. Videomu da erkenden çekiyorum ve köyüme kaçıyorum ben abicim. Öyle yani. Şu an niye bu kadar hızlı bir giriş yapıp böyle bir açıklama yaptım ben de bilmiyorum. Tek eksiğim yelek derken onu da çözdük. Güzel. Şöyle yavaştan sağ tarafa doğru oynayacağım. Büyük ihtimalle bot mu diyeceğim de bilmiyorum ki, bot değil herhalde ya. Gerçek adam. Öyle gözüküyor. Neyse ben şöyle yaptım abi. Normalde S on iki alacaktım da almıyorum, vazgeçiyorum. Şimdi birini gördüm. Duvarın arkasında. Binaya geçmiş. Ne haber Berkay? Havalar nasıl? Umarım keyfin iyidir. İleri tarafta bir fight dönüyor. Hemen hızlı bir şekilde bir... Tamam, bunu da aldık. İleriye doğru kaynayalım. Şimdi. Ver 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 ver. Hop şöyle. Tamam. Ortada birisi var. Ortaya halledeyim, sonra da trenin oradakine kaçalım. Adam böyle. Oğlum bir şey diyeceğim. Fatih'e sekiz yüz puan kaldı. Benim hala bot geliyor. Ben anlamadım bu işi ya. Bu bot maçları bitecek mi bir gün? Yoksa bize görmek nasip olmayacak. Ben anlamadım. Düşünsene bak, Fatih'e sekiz yüz puan kalmış. Bak bitti bitti. Kasa kasa yine bitirdik abi. Kasmadığım halde yine Fatih olacağım. Maçlar hala bot maçı. Değişik. Şurada ne var kardeşim? Buradan bunu aldık. Oh tertemiz. Buradan da düşersek canımız gider la, dur. Hop. Önümde. Merhabalar M yirmi dört J J J J J. Kaç tane J var bilmiyorum ama okurken salladım. Son üç kişi kalıyor. Biri benim. Kaldı iki. Yani sanırım yine bot maçındayız. Öyle gözüküyor en azından. Ama biri treni açtı. Bir dakika lan, tren şurada açılıyor. Oğlum ben de geri gidiyorum ya. Dünya alışmış tabi. S on iki. Onu yemesek tadı pek güzel değil ya. Ama yerini biliyoruz kardeşliğimizin. Vallahi kurtardım. Şu demir olmasa geçmiş olsun. Harbi diyorum geçmiş olsun. Demir sayesinde hayattayım şu anda. Neyse bana şöyle bir M G üç ya da P doksan versen.
Ne kadar tatlı olur biliyor musun sen? A M R mi? Yok ya. A M R sarmaz. Abi A M R'likte fight dönmüyor ki. Yani maç sağlam olsa diyeceğim ki maç sonu üç dört tane tank olur fight döndürürüz. Yok, çıkmıyor. Yani Ferdi Bulut sevmedi ama ben kaçıp gidiyorum abi. Gidelim azıcık trenle gideriz, birazcık para toplarız. Yine maç sonunda tank çağırırız. Ben Pochinki'ye kaçarım hatta büyük ihtimalle birazdan. Pochinki'den biraz bot kili toplarız derken yani bakalım bir şeyler yapacağız yine. Buradan da şu paramızı aldık. üç çantamızı bulduk. Güzel. Dağda bir tane birini gördüm de. Araba yok ki ineyim vurayım. Şurada bak. Ya da iniyorum lan. Merhabalar. Bunu aldık. Seni de görebilir miyim be kardeşim? Bir baksan be. Lütfen. Ne olur. Bak bana. Çok uzak ya. Orada da bir kill var ama. Sanırım bu killin üstüne bir soğuk su içeceğiz. Buna yapabileceğimiz bir şey yok abi. Tam tepenin arkadaşım. Treni bıraksam bu sefer de aracım yok. Sakata geleceğiz derken bırakalım abi. Bizim devimiz var oğlum. Hayırdır lan? Bekle, onu vurmaya gidiyorum ben. Evet, arkadaşı kaybettik abi. Keşke gelmeseydik. Neyse şu aşağıda Mirada var, ona çökeyim ben. Oradan aha hatta şuna çökeceğim. Buradan Pochinki'ye bot avına. Hop indim gitti. Merhabalar. İsimsiz Kral yirmi yedi yirmi yedi. Kaç liran var lan? Bana para lazım. Şöyle bir elli lira versene. İsimsiz Kral. yedi lira mı? Niye bu kadar çok? Neyse dört x'imizi bulduk. Güzel güzel güzel. İyi iyi. Bulut da iyi. Merhabalar. Kimse var mı? Derken. Ne yapıyorsun lan? Savaş yapı. O bir inşaat markası. Bu arada tanımıyorum, salladım şu an. Oğlum o loot oraya nasıl girdi? Ben nasıl alacağım? Camdan atlayamıyoruz. Vallahi loot'u alamıyorum. Berkay'ı vurduk. Dur şöyle alacağım gibi. Tamam. Parayı bulduk gene abi. Şuradan şunu at. Bunu al. Güzel. Sende kaç lira var Berkay'cığım? on lira da bundan. Tertemiz. Şimdi dokuzda işimiz var. Ben hızlı bir şekilde yine böyle bir buraları bir dolanacağım. Dolanırken de bir yandan paralara bakacağım. Bot buldukça görüşürüz. Mesela bir tane buldum. Dikiz ateş atan gizemli yirmi yedi otuz dört. Oğlum niye bugün botların hepsinde yirmi yedi yazıyor? Yoksa yo, ayında beşi tutmadı. Ama burada da iyi para varmış. bir lira bir lira abi. Versin bana, tank parası lazım. doksan üç oldu. Para sandığımız yok. Burada birisi var. Bana para lazım, ver. Kaçma gel. Acıyor dokuz on bir. Ama bu bot. Fakir botlardan. Bize zengini lazım. İleriye bir tane drop atmış. Şu drop'a gitsek ne diyorsunuz abi? Ben derim ki ikide gidiyoruz. Gene kafamıza red zone attı. Bir tane araba geliyor benle derken. Bu ne lan böyle? Çakma tank var.
E kardeşim çıkacaksın mı? Tamam güzel, bunu da aldık. Bir şey diyeyim mi? Bundan para çıkar. Vallahi para çıkar. Tank parası hazır. Kaç lira vereceksin kardeşim? Sana zaten şöyle güzel para. yüz on lira. Ay maşallah aslanım benim. Bir de beşli pompalı oynuyor. Ama bu yakışmadı. E ne var? Olur olur olur. E, drop'ta ne var abi? Groza alınır. Ver kardeşim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Sanki çok güzel paramız var abi. iki yüz on lira. Da ben gene çantaya hiçbir şey sığdıramıyorum abi. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, lootumuz çok iyi oldu. Ben yavaştan tank operasyonuna geçeyim mi? Bence geçeyim. Çünkü birkaç tane deve dönüşenler var. Maç sonu onlar bize sıkıntı çıkarır. on üç kilim var. Kilimiz yine çok iyi. Bir yalandan bir poçinki turu daha yapalım. Ondan sonra sırada tank var abi. Aha da birisini gördüm. Hem de şu motorla gelmiş. Aa, sağlık eşyası. Kardeşim yolunu mu kaybettin? Hani kapıyı da göremiyor gibisin ama. Abi şu nickleri görünce gerçek sanacağım da bunlar bot ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar çok bot atıyor? Birazcık gerçek adam atabilir misiniz? Teşekkürler, teşekkürler, eyvallah. Burada da birisi var. Merhabalar. Ne haber? Görüşürük. Ben gidiyorum. Buraya biri daha gelmiş. Oğlum daha önce birini vurmadık biz burada. Bak la nasıl vuruyor. Bu da bot ha. Gerçek olduğuna inanacağım bir an. Yalnız Groza da çok iyi be. Şuradan abi bir tane fişeğimizi aldık. Alan kapanınca fişeğimizi atarız. Hatta alan kapanmadan da atabiliriz abi. Ama alanı kapanınca atayım. Niye bu sefer de tank yine takla makla atar, havada kalır. Dur bekle, az bekleyeceğim. Onun da bu arada olayını size söyleyeyim bilmiyorsanız, böyle birazcık fazla uzaklaşırsanız tankta öyle bir sorun oluyor. O da ne zaman çözerler bilmiyorum da tank atıyorsanız abi fazla uzaklaşmayın. Mesela Pochinki'nin P'sinde attınız, iyisine giderseniz abi tank havada kalıyor. Ne alaka ben de bilmiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Alan kapansın, şurada bir yerde çağırırız. Burada gezeriz bu tarafta. Öbür taraflara gitmeyiz. Ver bakayım kardeşim alanı. Evet, alanı attı. Şimdi şurada şöyle atıyorum kardeşim. Tamam mı? Direkt gidiyorum ben marketten şey alıp geleyim. İnşallah çok uzak saymaz. Sayarsa bu arada tank havada kalacak. Onun bir mesafesi var da ne kadar bilmiyorum ya. Fazla uzaklaşırsan öyle oluyor işte. Onun da sorunu o yani, bilmeyenler varsa diye söylemiş olalım. Bir tane de yelek aldım, hadi gidelim. Sapa sağlam iniyor. Dediğim olay bu işte. Çok uzaklaşırsan bir anda düşüyor. Sağlıklı bir şekilde inmesini istiyorsanız fazla uzaklaşmayın. Alanı yine karşıya vermiş. Şimdi alanı karşıya vermiş. Karşıya geçmeye geçerim de titanların hala süresi var. Üstümüze titanlardan biri gelebilir. Oğlum burada sanki bayağı bir katliam olmuş. Birilerine denk gelecekmişim gibi hissediyorum, baksana. Uaz, Mirado. Yoksa dev burada mı?
Merhabalar. Kimse var mı? Olmasa da olur, ben gidiyorum. Görüşürük. Köprüyü geçmeyeceğim bu arada, şu mantarın orada takılacağım birazcık. Çünkü devler var. Beni yerler. Devler beni yerler. Oldu bence.
A few moments later.
Şimdi son... Evet. Bu niye geçmiyor lan? Son yedi kişi kaldı diyecektim. altı kişi kaldı abi. Bizim devler falan vardı. Dönüşüyorlardı. Onlara ne oldu hiçbir fikrim yok. Ben onlar var diye girmedim ama herhalde geri kalanları da bot. Yani eskiden bir iki tane gerçek oluyordu. Bak düşük rankta gerçek atıyordu. Rankımız yükseldi, onu da atmıyor. Ben anlamıyorum abi. Millet diyor Ferdi rankını kas, sağlam maç atsın, sağlam adam gelsin. Oğlum benim rank yükseldikçe daha çok bot geliyor. Ben anlamadım bu işi. Burada sanki bir sıkıntı var. Baksana. Kaldı beş kişi abi. Ben şimdi şu koca alanda bu beş kişiyi arayacağım he. Kesin buluruz. Kim bilir neredeler. Hadi bakalım. Biri dağın tepesinde, bak onu gördüm. Titan dönüşümü otuz saniye sonra devre dışı kalacak. Biri önümde. İsmi Not Rich. Merhaba kardeşim. Yani bak gerçek adamdı bu. Birini de baydı da nerede baydı bilmiyorum. Görsek aslında onu çeksek iyi olur. Neyse kalkar herhalde o. Yani gerçek adam bile geliyor tanka eziliyor abi. Eğer gerçekten gerçekse, ama biraz gerçek hissiyatı vardı. Bir tane buggy'miz var. Önümüzde piyasa yapıyor. Canım kardeşim gelir misin? Gel gel, vallahi beni yorma ya. Zaten maçta adam yok. Var gibi yok gibi. Ha önümde dur, tamam. Bu kesin bot. Bak şimdi. Kendi ezecek, hiçbir şey yapmıyorum. Miraç yetmiş üç. Şimdi diyeceksiniz Ferdi bunun bot olduğunu nereden biliyorsun? Abi buggy bir anda koyup, tamam mı? Buggy bak bir anda koyuyorlar ve başka bir yere gidiyorsa bot. Sonra arabayı dümdüz sürün gelip eziliyorlar. Yani çok değişik mekanikleri var. Siz onları ezmeye çalışsanız kaçıyor. Ama dümdüz giderseniz kendi eziliyor. Yani pro botları bile en ince ayrıntısına kadar çözdük abi. Son iki kişi kaldı. Allah bilir neredeler. Birisi soldan kılıçla geldi. Merhabalar kardeşim. Yani M G üçü görünce dedim ki herhalde birazcık bir şeyler yapacak. Daha dokuz yüz doksana çekmemiş abi. Bota henüz onu öğretmemişler. Yakında öğretirler ama. Son bir kişi kaldı. Geçen size bir taktik vermiştim, hatırlıyor musunuz? Son rakibi bulamazsanız eğer alanın tam ortasına koyun, o sizi bulur. Deneyelim bakalım kaç dakika sonra bulacak. Alan şu an bu şekilde. yirmi beş saniye sonra kapanacak. Bakalım nereden çıkacak.
Two thousand years later.
Ve yarışmacımız geldi. Hoş geldin kardeşim. Ne haber? Tank patlatsana. Kanka bu tanktan da korkuyor. Bu bence gerçek. Evet bak, bot değil bu. Bu hani yeni başlayan oyuncular olur ya, bak bu onlardan işte. Buna eminim.
Ne yapıyoruz şu an biz yine ya? Ya oğlum gel bana sıksana ya. Şu oyunda en korktuğum oyuncu tipi de bunlara. Yeni başlıyorlar ya, ne yapacaklar belli değil. Bak ben şuradayım, tamam mı? Gel. Oğlum orada kimse yok, kimse yok. Ha buradayım ben, gelsene. Yere yattı. Dur bakalım ne yapacak, izleyeceğim şu an ya. Ciddi ciddi şunu izleyeceğim. Çok eğlenceli bir aktivite bu arada. Evet, C beşi nereden buldun? Ben buradayım ama sen bilirsin. Beni arıyorsun sanki. Bir de sen şırınga mı basıyorsun? Çok yetenekli bir kardeşimize benziyor. Artık bana sıkacaksın mı? Sen beni vur ya valla. Sevinsin oğlum, ne yapayım yani, hareketleri gördüm, bence bu adamın win alması lazım bu maçı. Benim değil, onun alması lazım. Artı otuz bir. Hesabın I D'sine bakmak istiyorum. altmış beş seviye, altı yetmiş K D, tekli de altmış beş tane maçı var. Bu adam gerçek. Evet, gerçekten bu adam gerçek.
Kariyer sonuçlarına baksana. sekiz beş win almış oğlum az önce. Hayırdır lan, bizde niye oynuyor? Bana o kadar vermiyor. Şaka lan. Eksi yemiş. Ah canım. Neyse sayemde artı aldı. Maçı winledi ya. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video çok güzel gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.